Artık geri adım atmayacaksın. Çünkü bu videoda duyacakların seni ayağa kaldıracak. Sana yeter artık dedirtecek. Söz veriyorum. Bu cümlelerin sonunda bir karar alacaksın. Bu videonun sonunda artık kimsenin seni ezmesine izin vermeyeceksin. Bu senin çizgin olacak. Bu senin kırmızı çizgin. İş yerinde sana şaka diye yapılan küçümsemelere güldüğün her saniye. Sessiz kalmayı olgunluk sandığın her dakika. Sana karşı kurulan o üstten üze cümlelere ses etmediğin her gün sana zarar verdi. Onlar adım attı, sen geri çekildin. Onlar laf soktu, sen sustun. Onlar seni yok saydı, sen görmezden geldin. Ama artık o devir kapandı. Artık o eski sen yavaş yavaş yok oluyor ve yeni biri doğuyor. Ciddiyetini koruyan, kendine saygı duyan ve başkalarına da bunu dayatan bir sen. Unutma, sana saygı duymayanlara saygı göstermeyi öğretmek senin elinde. Bunun yapabilmenin altın bir kuralı var. Hayır demeyi öğreneceksin. İş yerinde bir çalışma, arkadaşın kendi iş yükünü sana yıkmaya çalıştığında net bir şekilde hayır, bu benim sorumluluğum değil diyeceksin. Sana lafla üstünlük kurmaya çalışanlara sadece bir bakış atacaksın. Ciddiyetin o anı sessizce ele geçirecek. Onların gereksiz şakalarına gülmeyeceksin. Çünkü sen kim olduğunu biliyorsun. Senin ne kadar zeki, yetenekli ve çalışkan olduğunu bizzat sen biliyorsun, değil mi? İşte bu yeterli. Ve artık kimse seni kendi özgüvenli tavırlarla bastıramayacak. Çünkü nasıl bir tepkiyle karşılaşacaklarını artık biliyor olacaklar. Ve bu defa sen değil onlar toplum içerisinde bozulmaktan, küçük düşmekten korkuyor olacaklar. Sana istemediğin bir davranış sergileyenlere gerekirse o an doğrudan yüzlerine karşı söyleyeceksin. Bana bu davranışına devam etmeyeceksin. Senin bana nasıl davranacağına ben karar veririm. Bu aşamadan sonra o kişiye mesafe koyacaksın. Gerekirse kalabalığın ortasında yalnız kalacaksın ama sana düşen asla ve eğilip bükülmeyeceksin. Çünkü bu hayatta bir duruşun yoksa herkes seni ezer. Ama sen duruşunu ortaya koyduğunda onlar geri adım atar. Kendine bir liste yap. İş yerinde ve iş çevrende sana ilgi gösteriyor gibi yapıp aslında seni yavaş yavaş yok sayan insanları teker teker yaz. Hiçbirini atlamadan, es geçmeden. İstersen bu listende bir puanlama sistemi de yapabilirsin. Ve o listedeki herkesle mesafeni yeniden belirle. Lüzum görürsen ilişkini tamamen bitirebilirsin. O insanları kaybetmekten ya da yalnız kalmaktan ya da toplum içinde sana cephe almasından korkuyorsun. Ama işte asıl bu korku seni sona yaklaştıran şey oluyor.
Kararlı duruşun ile bu korkunun yerini senin netliğin çekimi alacak. Bu çekim etki alanına o insanların etrafındakileri de çekecek. Emin ol. Çünkü sen başkalarının rahat hissetmesi için var değilsin. Hiç kimsenin seni rahatsız ve huzursuz hissettirmeye hakkı olmadığını aklından çıkarmadan yaşamak zorundasın. Senin ciddiyetin senin sınırındır. Zira kendi alanını koruyamayan biri başarıyı da koruyamaz. Ve unutma, İş yerinde yüzün gülen herkes senin dostun değildir. Yüzüne karşı gülümseyen birinin arkandan neler söylediğini sen bilmezsin. O yüzden fazla şakalaşma. Herkesle samimi olma. Konuştuğun şeyleri sürekli detaylandırma. Kendini sürekli açıklamak zorunda değilsin. Ciddiyet seni hem saydırır hem de korur. İyiliğin dozunu sen belirleyeceksin. Bu videodan sonra bir şeyin farkına varmış olacaksın. Gerektiği zamanlarda yalnızca bir bakışla benden uzak dur diyeceksin. Bunun ruh haline öyle mucizevi bir faydası olacak ki inanamayacaksın. Neden daha önce böyle davranmadım ki diyeceksin. Bu video ile karşılaşmanı bir fırsat olarak gör. Hayat sana bu fırsatı bir daha sunmayabilir. Bu videoyu izliyorsan bunun bir nedeni var. Belki artık yeter dediğin yerdesin. Belki sustuğun her şey birikti, çoğaldı, taşmak üzere. Belki de artık sessizliğinin patlamak üzere olduğu noktasın. Öyleyse harekete geçmemen için hiçbir neden yok. Kendine şu an söz ver. Artık kimseye kendimi ezdirmeyeceğim. Artık kimsenin beni bastırmasına izin vermeyeceğim. Artık sınırlarımı çizeceğim. İş yerinde insanların fiziksel ve ruhsal mesafesini yalnızca ben belirlerim. Haset duygusu çok tehlikelidir. Bazı insanların ruhunun besin kaynağı bu duygudur. Bazı insanlar sahip olmak istediği şeylere başka insanlar sahip olduğunda kıskandıkları ve çekemedikleri insanları aşağı çekmek için ilişkileri kullanırlar. Haset duydukları kişinin bir şekilde ezilmesini izlemekten içten içe keyif alırlar. Bunu yaşadığını hissedip de gardını almazsan bu sonu gelmez, bir ruhani çileye dönüşebilir. Seni hayattan soğutmalarına asla izin verme. Yüzüne gülenler, arkandan konuşanlar davranışlarla hak ettiği dersi almak zorunda. Ancak ve ancak bu şekilde onların frenlemesini sağlayabilirsin, unutma.
Arthur Schopenhauer der ki, İnsanlar kendi eksikliklerini başka birini küçülterek örtmeye çalışırlar. Bu söz, iş yerinde seni durmaksızın zorlayan, küçümseyen, laf sokan, haddini aşan insanların karakter yapısının açıklamasıdır. Onlar, kendi içlerindeki yetersizlikleri bastırmak için seni hedef almaktalar. Ama sen onların hedefi olmak zorunda değilsin. Kaldı ki, onların saldırılarına sessiz kalmak onlara zafer kazandırır. Onların hedefi olduğunda sözlerinle ve davranışlarınla hadlerini bildirmeyi başarabilirsen, bir daha seninle uğraşmaya cesaretleri olmayacaktır. Arkandan konuşmaktan ötesini yapamayacaklardır. Ancak bunu da onların yüzüne tokat gibi çarptığında, artık buna dahi cesaretleri olmayacağını gördüğünde haklı olduğunu herkes kabul etmeye başlayacak. Ya değilse emin ol ki meydanı onlara bırakır kendini onlara bir oyuncak yaparsın. Ama artık bilinçleniyorsun, kendine geliyorsun, aydınlanıyorsun. Onlara kolay lokma olmayacağını göstermenin vakti geldi. Sana tavsiyem, iyi niyetini silah gibi kullanmalarına izin verme. Her yaptıkları şakaya katılmak zorunda değilsin. Sessiz kalmak bazen zarafettir. Ama bazı durumlarda da bir zayıflıktır. Ciddiyetin senin sınırındır. Bu sınırı aşmalarına izin verdiğinde kendini kaybedersin. Sana laf sokan birine gerektiğinde kelimelerinle ders ver. Gerektiğinde ise davranışlarınla onu umursamadığını fark ettir. Ama bunu kaba olmadan yap. Sınırını çiz, mesafeni koy ve unutma. Mesafe bazen en yüksek savunmadır. Schopenhauer şöyle der: Başkalarının gürültüsünden uzak durun. Çünkü onların sesi sizin iç sesinizi bastırır. İşte bu yüzden çevrendeki boş konuşanları susturmak değil, kendini duymak önemlidir. Onların sesini kısmak için değil, kendi sesini yükseltmek için mesafeni koru. Başarılı olmak istiyorsan herkesle iyi geçinmeye çalışma. Herkesin seni sevmesine gerek yok. Herkesin onayını almak zorunda değilsin. Toplumda saygı görmek, ilgi görmekle aynı şey değilsin. Günümüzde insanlar ilgi odağı olmak için bambaşka davranışlar sergileyebiliyor. Sana düşen ilgi görmek için seni kullanma cesareti gösterip gösteremedikleri. Yaptığın ya da yapmadığın şeyler için kimseden onay isteme. Çünkü sen bir kalabalığı memnun etmek için değil, kendi hayatını inşa etmek için varsın. Kendine şu soruyu sor. Bugün başkalarının onayını mı arıyorum yoksa kendi değerimi mi koruyorum? İş yerindeki zorbalık çoğu zaman süslü cümlelerle örtülür. Ama sen içgüdülerine güven.
Sinsi bir gülümsemenin arkasındaki düşmanlığı sezebilmelisin. Sana iyi davranıyor gözüküp zarar veren insanları ayıklamayı öğrenmek zorundasın. Ve bir şeyi unutmamalısın. Susmak bazen zarif bir tepki olabilir. Ama sürekli susmak ezilmeye davetiye çıkarır. Bu nedenle konuşman gereken yerde, konuşman gerektiği kadar ve konuşman gerektiği üslupla konuşmalısın. Çünkü sen bir maskeyi değil, gerçeği taşıyorsun. Ve bu gerçek sana ait bir duruş gerektiriyor. Güçlü bir karakter, net sınırlar ve ciddiyet ister. Kendi gücünü kimseye ispatlamak zorunda değilsin. Ama sınırını çizen bir tavırla yaşamak zorundasın. Bu senin kimliğin demektir. Yarın işe gittiğinde ilk yapacağın şey şu olsun. Seni aşağı çeken, seni küçümseyen, sana değer vermeyen insanları gözden geçir. Onlarla mesafeni çiz. Onlara hayır demeyi öğren. Esprilerine gülme. Sana zarar veren birine nazik olmaya devam etme. Çünkü zarar veren birine gülümseyen biri kendi içindeki savaşı kaybeder. Ruhunu kimsenin ayaklarının altında paspas yapma. Şimdi derin bir nefes al. Aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben kendi sınırımı biliyorum. Artık bu sınırı kimse aşamaz. Hayatın en büyük hatalarından biri, herkesin bizi anlamasını beklemek. Schopenhauer, insanların çoğu başkalarının hayatında sadece bir figüran olmak ister derken aslında sana bir uyarı veriyor. Herkes senin iyiliğini istemez. Bazıları senin sessizliğinden cesaret alır. Bazıları senin nezaketini zayıflık sanır ve bazıları sana yükledikleri baskılarla seni sindirmek ister. İşte tam burada durman, mesafeni koyman gerekir. Schopenhauer'a göre bir insanın karakteri, başkalarının karakterine karşı nasıl durduğuyla belli olur. Yani iş yerinde karşına çıkan zor insanlar senin sınavındır. Onlar senin değerlerini, sabrını ve duruşunu ölçmek ister. Ama sen ölçülecek biri değilsin. Sen kendi pusulasıyla yürüyen bir bireysin. Onların şakalarına zorla gülmek zorunda değilsin. Onların seni küçümseyen tavırlarına göz yummak zorunda hiç değilsin. Kendine şunu hatırlat. Kimseye kendimi ispat etmek zorunda değilim. Senin nezaketin bir lütuf. Ama bu lütuf seni tüketenlere sunulacak bir şey değil. Kendini koru. Yalnız kalmaktan korkma. Schopenhauer'ın dediği gibi, zeki insan yalnızlıkta huzur bulur çünkü başkalarının aptallığı onu yorar. Sen yalnız kaldığında gücünü yeniden inşa edersin. Herkesin ortasında durduğunda değil, kendi merkezinde kaldığında büyürsün. Arthur Schopenhauer, insan ilişkilerindeki tehlikeleri öngörmede oldukça keskin bir bilince sahipti.
Onun ifadesiyle insanların çoğu seni ne kadar kullanabileceklerine göre yaklaşır. Bu nedenle iş yerinde herkesle dost olmaya çalışma. Dostluk bir ayrıcalıktır. Herkese sunulmaz. Kim sana sadece menfaati kadar yaklaşabiliyorsa, onunla arana mesafe koymak senin hakkındır. Ve bu mesafeyi koyarken kendini suçlu hissetme. Bazı insanlar seni küçük görerek kendi büyüklüklerini inşa etmeye çalışır. Schopenhauer böyle insanlara kişilik hırsızları derdi. Yani kendi kimliğini kuramamış, başkasının ışığını çalarak parlamaya çalışan zavallılar. Onların alaylarına, pasif agresif ifadelerine, küçümseyici bakışlarına karşı cevabın net olmalı. Tavrın yüksek sesle değil ama yüksek bir duruşla cevap ver. Çünkü bazen bir bakış, bir susuş, bir mesafe bin kelimeden daha etkilidir. Schopenhauer, insan kendi ruhunu korumadığı sürece herkes ona elini uzatır ama çoğu onu çeker, demişti. İş yerinde seni zorlayan, seni kıskanan, seni hedefe koyan insanlara karşı ruhunu korumak zorundasın. Onların yanında sürekli tetikte olman gerekiyorsa bu bir tehlike işaretidir. Sürekli gülmek zorunda kalıyorsan bu içten gelen bir huzurun değil, dışarıdan dayatılan bir sahteciliğin belirtisidir. Kendine şu soruyu sor. Ben bu insanın yanında kim oluyorum? Küçülen biri mi? Sesi kısılmış biri mi? Yoksa gerçekten kendim olabildiğim biri mi? Cevabın seni rahatsız ediyorsa bununla yüzleşmekten çekinme. Çünkü iş yerinde geçirdiğin saatler sadece para kazanma zamanı değil, aynı zamanda karakterinin sınandığı anlardır. Ve unutma, karakterini korumak, işini korumaktan daha önemlidir. Schopenhauer'ın sıkça vurguladığı bir konu daha vardır. İnsan, kendini değersiz hissedenlerin saldırısına daha çok uğrar. Çünkü kendi iç dünyasında yetersiz olan biri, başkasını aşağı çekmeye çalışır. Bu yüzden seni ezmeye çalışan kişi aslında kendisini ezilmiş hissedendir. Sana yüklenen o ağırlık, onun taşıyamadığı kendi eksikliğidir. O ağırlığı sırtlanma, onu yere bırak. Yük onun, senin değil. Ve bazen geri çekilmek bir kayıp değil, büyük bir kazanımdır. Schopenhauer'ın dediği gibi, kendini korumayan bir zihin, herkese açık bir kapı gibidir. Giren her düşünce seni işgal eder. İşte bu yüzden kendi iç kapılarını sıkı tut. Her söze açık olma. Her davranışı tolere etme.
Herkesin hayatında başrol olmak zorunda değilsin. Sen kendi hayatının yönetmeni ol. Hayat kısa. Zihnini meşgul eden insanlar kadar, zamanını tüketen insanlar da kaderini şekillendirir. İş yerinde sana zarar veren, seni küçümseyen, seni sürekli sınayan kişiler varsa, artık uyanma zamanın gelmiştir. Kendini açıklamak zorunda değilsin. Herkesi memnun etmek zorunda hiç değilsin. Seni yoran ilişkilere, içini kemiren esprilere, seni değersizleştiren o sahte gülüşlere son ver. Çünkü saygınlık sesini yükselterek değil, sınır koyarak kazanılır. Ciddiyet herkese yakınlıkla değil, gereksiz yakınlıkları reddetmekle büyür. Ve en önemlisi kim olduğunu korumak, başkalarının kim olmanı istediğinden daha değerlidir. Sen bir görev değil, bir varlıksın. Sen bir araç değil, bir öznesin. Ve kimsenin seni paspas gibi kullanmasına izin vermek zorunda değilsin. Arthur Schopenhauer'ın dediği gibi, insan ruhunun en büyük gücü, kendini geri çekme yeteneğidir. Bunu unutma. Sessizliğin bir zayıflık değil, bir güç göstergesi olabilir. Tepki vermediğin her gereksiz söz sana ait bir galibiyettir. Ve mesafe koyduğun her insan kendini yeniden inşa ettiğin bir fırsattır. Kendi sınırlarını çizen kendi değerini yükseltir. Ve işte bu gerçek özgüvendir. Eğer bu videoda anlattıklarım senin içinde bir şeyleri harekete geçirdiyse, hissettiklerini şimdi videonun altına yorumlarda yaz. Hayatında bu sınırları koyabilecek misin? İş arkadaşlarına karşı duruşunu güçlendirecek misin? Aldığın kararları ve seni harekete sevk eden nedenleri yazabilirsin. Eğer daha fazla böyle içerik istiyorsan şimdi abone ol. Çünkü bir sonraki videoda belki de seni en derinden etkileyen o sorunun cevabını bulacaksın. Kaçırmanı istemem.